Şimdi onun üstüne bir kat daha atılacak. Üst kotlar aynı seviyeye gelmiş olacak. Yani meydan üstü olacak. İnşaata başlayalım. O epey zaman aldı. Bir sene bir ara boşalmışsın inşaatı. Yani öbür
Gerçek bir dönüşüm. Çünkü bir de eski halini bizler biliyoruz.
Osmangazi Belediye'miz ve Başkanımız adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. Osmangazi Meydanı projesi hayatı
Başkanımızı tebrik etmek istiyorum. Bu yaşa kadarki en ciddi projelerden birisi. Bursa'ya çok ciddi manada bir katkı sunacak ve geleceğimizin ipotek altına alınmadığı bir proje. Geleceğe yönelik bir proje. Ben bu nedenle Osmangazi Belediyesi'ni ciddi olarak samimi bir şekilde tebrik etmek istiyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bursa'mıza yakışan bir proje, Bursalı'nın hak ettiği bir proje.
Bugün Osmangazi ilçemizde Osmangazi Meydanı'ndayız. Çalışmaları izledik. Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'la beraber ve Milletvekilimiz Müfit Aydın'la beraber. Gerçekten burasının eski halini de biliyoruz. Yeni hali, yeni projeyi de gördük, çalışmaları da gördük. Zemin çalışmaları devam ediyor. Büyük bir alan, Bursa'mıza büyük bir değer katacak. Özellikle Osmangazi ilçemize ki Osmangazi ilçemiz Bursa'nın kalbi niteliğinde. Bu meydanın da hem Bursalı hemşerilerimize hem de ülkemize büyük bir değer katacağını düşünüyorum. Belediye Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum.
Osmangazi Meydanımızda çalışmalar devam ediyor, ziyaretler de devam ediyor. Bugün vekillerimiz bize ziyarete geldiler, şantiye ziyaretine geldiler. Burada çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir taraftan kazı çalışmaları, diğer taraftan da betonarme çalışmalar hızlı bir şekilde sürüyor. Gelmiş olduğumuz nokta Ulubatlı Hasan Bulvarı'na baktığımızda zemin kotuna çıktık. Tabliye burada çalışılıyor, beton atılacak inşallah. Bu tabii 5'er 100, 6'şer metre devam eden bu betonarme kısımları yer altında hızlı bir şekilde sürüyor. İnşallah bunu öngörülen sürenin önünde bitirerek Bursa'nın hizmete sunmuş olacağız.